Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay ama çok lezzetli inegöl köftesini yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle bir tatlı kaşığı karbonatın üzerine yarım adet limonun suyunu sıktım. Aktif hale getirdim. Bir adet de kuru soğan rendeledim. Karıştırma kabına aldım. Baharatlarımız bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber. Rendelemiş olduğum soğanın üzerine ilave ettim ve karbonatlı limonlu karışımımızı da ilave ettim. Üzerine beş yüz gram kadar yağsız dana kıymayı ilave ettim ve karıştırdım. Üzerine yaklaşık üç yemek kaşığı kadar galeta unu, unu ilave ettim ve tekrar iyice yoğurdum. Çok iyice yoğurmamız lazım. beş dakika kadar aralıksız sürekli bütün malzemeler birbirine karışıncaya kadar iyice yoğurmamız gerekiyor. Evet, yoğurdum. Bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi gösterdiğim biçimde şeklini vereceğiz.
Evet, bütün köftelerimiz bitti. Şimdi kızartma aşamasına geçebiliriz. Tavamızın içine bir miktar zeytinyağı ilave ettim. İyice ısınmasını bekledim. Isınan yağımızın içine köftelerimizi yerleştirdim. İçinde karbonat olduğu için bayağı bir kabarıyor. Çok lezzetli, harika bir tarif. Evet, görüyorsunuz ne kadar çok kabardı.
Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız memnun olurum. Evet, şimdi diğerlerini de aynı şekilde pişiriyoruz. Evet, köftelerimiz pişti artık. İstediğiniz şekilde sunumunu yapabilirsiniz. Yanına ister patates veya biber kızartabilirsiniz. Ben bu şekilde sunumumu yaptım. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.